Arkadaşlarım merhaba. Yine arazilerdeyiz. Çok büyük bir alan keşfettim. Üzerinde haç işlemeli bir oyma var arkadaşlar. Buradan devam ediyormuş, kırılmış. Bir hayvan kafası gibi. Sanki şurada bir göz, burun, ee, bir hayvan kafası gibi geldi bana. Evet. Arkadaşlar müthiş bir yer keşfettim. Asıl malzemenin yoğun olduğu yeri keşfettim şu anda. Arkadaşlar şöyle göstereceğim.
Mavi taşlı, devasa taşlı bir yüzük. Üzerinde bir çizim var. Bir insan figürü gibi bir bakayım. Aynen. Üzerinde insan figürü gibi bir oyma var. Mavi taşlı bir yüzük. Bronz. Şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel bir yüzük arkadaşlar. Evet. Gerçekten harika. Arkadaşlarım güzel bir sinyal daha buldum. Bu arada videolarım devamlı duruyor. Nedenini anlayamadığım bir şekilde. Kesiliyor. Telefonu biraz daha GoPro'ya yakın tutayım. Kesiliyor arkadaşlar yayınlarım. Birkaç daha para bulmuştum. Onlar çekmemiş. Araziyi tanıtmıştım. Onu da çekmemiş. Arazi gördüğünüz gibi çok fazla kayalık arkadaşlar. Bakın hep kaya yığmalar var. Büyük büyük devasa kayalar. Ne amaçla burada olduğunu bilmiyorum. Ee, ama insan eliyle yapılmış şeyler olduğunu biliyorum arkadaşlar bunların. Bu kayalar buraya yığılmış. <laughs> Hiç elime dokunmadım arkadaşlar. Hiç elime dokunmadım. Ve kondisyonu çok güzel. Ee, bir Bizans parası. Resmen e, saç telleri bile belli yani. O kadar net bir para. Şöyle göstereceğim size. Diğer bulduğum malzemeleri de almak istiyorum. Şöyle çekeyim. Bakın arkadaşlar.
Kameramda nasıl problem var bilmiyorum bu arada. Ara ara bakmam gerekiyor videoya. Evet, kayıtta. Burayı kapatıp devam ediyorum. Bu arada burada da çöp var arkadaşlar. Yerleşim yerinden çok uzaktayım. Ama buraya da çok gelen olmuş. Arkadaşlar bir sinyal alıyorum. Aslında biraz önceki kırık veriyordu sinyali. Şimdi düzeltti. Biraz önce öbür taraftayken, tam arkasındayken, şöyle karşıdan tutarken kırık vermişti bu sinyali. Çok sert. Otlardan dolayı muhtemelen İnemiyorum zemin arkadaşlar. Kökler sarmış. Otun kökleri. Yani burada para ne kadar dibe inebilir yani arkadaşlar, inemez çok fazla. Tabii ki de telefonum düştü. Böyle çetin arazilerde çok fazla inemiyor dibe. Bir de bir konuya değineceğim arkadaşlar burada. Şu parayı bulunca. Çünkü bu konu benim biraz canımı sıkıyor. Sosyal medyada görüyorum. Bu mu? Hayır. Evet. Yine bir Bizans parası. İki yüzünde de bakayım, burada bir insan figürü var. Arka tarafında da bir insan figürü var. Bizans'ın üç dört çeşidi var arkadaşlar. Belki daha fazla benim gördüğüm yani. Şöyle göstereyim. Ve bu konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi e, sosyal medyada görüyorum. E, adamlar şimdi yeri böyle yetmiş seksen santim kazıyor. Ondan sonra şöyle el kadar bir obje çıkartıyor. Tabak gibi. E, bu arada bunları buldum.
Tabak gibi bir obje çıkartıyor işte bakır. E, diyor ki kazmayı da sokuyor içine şöyle dikine. Tamam mı? Şöyle köküne kadar sokuyor. Bu tabi kayboluyor yetmiş seksen santim. Ondan sonra diyor ki bunu ben buradan buldum. Buradan çıkarttım. Bunların hepsi düzmece. Neden düzmece? Arazi sert. Kazdığı toprağın da arazisi sert. Kendim gördüm. Bu para zamanında buraya düştüğü zaman e, zeminin on on beş metre altına inebilmiş. Böyle tarla toprağı olur. Orada otuz metre iner. Ona bir şey diyemem. E, pardon otuz santim iner. Şu arazide şu paranın ineceği mesafe on dört on beş santim. Arkadaşlar. Orası da çetin bir arazi. Arazide yüzeydeki bir tabak bin yıl sonra nasıl olur da yetmiş santim aşağı iner? Bunun bilimsel olarak e, hiçbir açıklaması yok. Hiçbir açıklama. Bir insan eli gömmeden, tamam mı? Zamanında da kimse gidip de arkadaşlar böyle arazinin bir yamacına bir metre kazıp da bir tabağı oraya gömmez. Tamam mı? Define değil, bir şey değil. Çok önemli bir tabaksa zaten başına bir işaret bırakmak zorunda. Ya bir kayanın dibine gömecek onu ya da başka türlü olmaz yani. Şu şekilde bir yamacı kazıyor arkadaşlar. yetmiş santim bir tane tabak. Yüzeydeki bir tabak o kadar zemine bin senede geçse inemez. Zaten e, kapladığı alan geniş bir alan arkadaşlar. Şu taş gibi geniş bir alan. Toprağa oturdu bu. Bin sene geçince bu nasıl yetmiş santim iner ya? O zaman onun yetmiş santim inebilmesi için bir tane paranın bir buçuk metre toprağın altına inmesi gerekiyor. Çünkü para daha küçük. Keskin kenarları var. Ee, çoğu zaman araziye dik düşüyor. Onun o zaman iki metre, bir metre, bir buçuk metre inmesi lazım yani. Sonra giriyoruz. Öyle ben çok gördüm. Ee, ondan canım sıkıldı. üç dört kişi yapıyor bunu. Ee, e, ondan sonra arkadaşlar ben bu vatandaşların profillerine girdim. Dedektör satıyorlar. Dedektörcüler. Ee, yani ürün satıyorlar. Ya dedektör imal ediyor. Ya bir dedektörcünün reklamı, el yapımı. Yani yapıyorsanız arkadaşlar madem mantıklı bir şey yapın. Yani yetmiş santimde bir e, tabağın işi yok yani, bir mezar bulursun eyvallah, yetmiş santimde seksen santimde bir metrede olur ama e, dandik kötü bir tabağın yüzeyden yetmiş santim toprağın altına girme ihtimali bilimsel olarak böyle bir şey yok yani. Yok. İnemez. Taş olsa bak, taş olsa inebilir arkadaşlar belki. Taş olsa belki iner. Neden iner? Taşta onu da söyleyeyim size. Ağır olduğu için, tamam mı? Kış geçirip de yağmur yedikçe toprak yumuşatıcı hafif hafif gömülür arkadaşlar, tamam mı? Çok hafif hafif. O da ağır olduğu için ya bakır ağırlığı ne? Tabak yani. Şu şekilde açık bir tabak, dümdüz.
Böyle şeylere kanmayın arkadaşlar. Ee, onu da size söylemek istedim. Bu videom da bu kadardı. Burayı da geri kapatacağım. Kimseye sormadan, danışmadan da e, ürün almayın. Ucuz numaralara da gelmeyin. E, videom bu şekildeydi arkadaşlar. Görüşmek üzere.